Gezi şehitleri ölümsüzdür. Gezi şehitleri ölümsüzdür. Gezi şehitleri ölümsüzdür. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Sevgi ve saygıdeğer basın emekçileri, Gezi isyanımızın 9. yıl dönümünde Tayyip Erdoğan'ın Gezi isyanına yönelik yapmış olduğu hakaretler hakkında suç duyurusunda bulunmak ve o sözleri iade etmek için buradayız. Gezi isyanımıza 10 milyonlarca insan katılmıştı. O 10 milyonlar adına buradayız. Onurlu insanlar olduğumuz için buradayız. Bizler için onur her şeyin önünde gelir. Bu nedenle suç duyurusunda bulunacağız. Konuyla ilgili Merkez Yönetim Kurulu üyesi Halkın Kurtuluş Partisi Safiye Erdoğan basın açıklaması yapacaktır.
Tarihin çöplüğünde en utanç verici sayfalarında yerlerini garantileyenler, ne yaparlarsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler, halkımızın çıplak elle bedenini siper ederek, canını ortaya koyarak yaptığı bir tarih yazdığı, kır çiçekleri kadar saf, temiz, masum ve meşru şanlı Gezi isyanımızı kirletemezler. Zulüm, vurgun, soygun iktidarı AKP'giller ile onun reisinin Gezi öfkesi ve Gezi korkusu bitmiyor. Onlar için artık şanlı Gezi isyanımız bir travmaya dönüşmüş durumda. Neden? Çünkü şanlı Gezi isyanımız halkımızın zulüm, vurgun, soygun iktidarına karşı ortaya koyduğu bir tepkiydi. AB, ABD ve İsrail yapımı mafyatik bir güç örgütü, suç örgütü AKP'gillerin bu ülkeyi orta çağ karanlıklarına doğru sürükleyişine bir başkaldırıydı.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Anti-emperyalist Kurtuluş Savaşımızın ve hemen ardından kurulan laik cumhuriyetin kazanımlarının yok edilmesine, bu kazanımları halkımıza hediye eden Mustafa Kemal ve 1. Kuvayi Milliyecilere hakaretler edilmesine karşı bir isyandı. Tüm dünyaya umut ve örnek olan şanlı Gezi isyanımız, insana, hayvana, doğaya, bitkiye düşman, orta çağcı AKP'gillere karşı Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kitlesel ve 79 ile yayılan en yaygın bir direnişiydi. Milyonlar sokağa döküldü, yeter artık diyerek. Yeter artık bu halkı sürü yerine koyduğunuz dedi halkımız. Düşün artık yakamızdan. Bu vatana, bu halka ettiğiniz zulümler artık bir son bulsun dedi. Orantısız zekasıyla, çıplak bedenleriyle, korkusuz yürekleriyle direnen yurtseverler. İşte bunlar içindir ki AKP'giller ve reisi şanlı Gezi isyanımızı, Gezi şehitlerimizi, Gezi gazilerimizi ve emekçi halkımızı karalamaya, aşağılamaya çalışıyor.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.